Tanka tabancayla sıkmak ha. Sen çok yanlış yapmak dostum. Sen yanlış yapmak çok. Tamam. Evet. Hepinize selamlar sevgili dostlar. Bir Call of Duty videosuyla karşınızdayım yine. Bu sefer çok güzel bir yılbaşı etkinliği var. Yılbaşı etkinliğinde en büyük paketi açacağız. Bakalım ne çıkacak, çok merak ediyorum. O da Battle Royale'de. Hadi bakalım başlat abi. Arkadaşlar sizleri yayınlara beklerim. Her gün yayın açıyorum artık. YouTube'da, Twitch'te, şurada görürsünüz linkleri. Şu tarafta linkleri koyarım. Hatta altta açıklamada da tıklayıp gelebilirsiniz Twitch'e ya da YouTube'dan. Beklerim sizin hepinizi. Yani yayın açınca Instagram'dan ve Facebook'tan bildiri atıyorum. Geçen bildiri attım. Kimse gelmedi yani. Umarım görürsünüz. Arkadaşlar bunu da oynamanızı tavsiye ederim. Hep PUBG, hep PUBG nereye kadar yani. Bir farklı tatlar falan denemek lazım. PUBG'den çok güzel özellikleri, çok güzel üstünlükleri var yani söyleyeyim. Bunda bir tane bir zırh var. Üstün zırh basıyor üstünüze. Elektronik koruma zırhı. Oyun içinde bulursam gösteririm şimdi. Çok zevkli oluyor. Oo, Battle Royale. Şimdi bakalım. Şu sandığın olduğu yere atlayalım. En yakın sandığımız burada var. Atlayalım hemen abi. Jump in. Ne. Hemen iner inmez bir silah bulmamız lazım. Oha, oradan da mı açıyorsun pelerini? Al al al, silah al, silah al. Silah çıkmadı karşıma. Hediye paketlerini açalım. Abi silah alacaksın mı? Aha silah. Oh. Heh, tamam. QQ9. Ha, tamam. Al abi RPD. Al bunu da tak üstüne. Şunu aç. At şunu çöpe. Heh. Tamam. Bakın şimdi size dediğim o zırh şu. Al abi. Sniper bulacağız çünkü. LK24. Al abi onu al. O daha güzel. Tamam. Şimdik. Şunu da alalım. Şurada usul kimsenin olmadığı bir yerde şunu da al abi. Burada çömelim. Heh, tamam. Şimdi bakın şimdi şu zırhı göstereyim size. Hadi hadi hadi. Yes, tamam.
Şş, alo. Nereye gidiyorsun? Pikachu. Wow. Very nice. Bu güzelmiş ha. Bu silah güzelmiş. Kimse var mı etrafta? Al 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 al. Al şunu da al. Şunu da al. Tamam. Lan mouse bozuldu. Lan! Lan çek lan mouse'u. Hah. Emülatörün oynayınca da böyle şey oluyor, sıkıntı oluyor. Al abi onları. Şimdi al abi long range. Etrafta dur kendimize güzelce bir şey yapalım. Loot'umuzu yapalım. Ondan sonra gidip şu sandığı deneriz. Aha SKS ver abi. Oo. 4x4'üm de vardı. <laughs> Tamam. Bu ne? QQ boş ver. Alo, etrafta kimse yok mu ya? Neyse, kimse yokken şuradan gidelim, şey açalım. Aha bir tane daha. Al abi. Değiştir. Hah. Bunlar da yılbaşına özel geldi etkinlikte. O sandıkları açtıkça ayak sesi duydum sanki. O sandıkları açtıkça şey yapıyoruz. Büyük sandığın şifrelerinden birini buluyoruz. Büyük sandık da burada şimdi. Of, Hades. Tamam. Al bunu da. Şundan değiştir. Açalım. Al geri bunu. Evet şimdi. Al onu. Tamamdır. O ne lan? Ayıcık mı veriyorsun sen? Aa, bunun birini kucağından almışlar. Ha şuradan. Open box diyelim. Dur şifreyi yazayım ben. 753 142 diyeyim. Tekrar girebiliyor mu? Oh no. Try again later. Yapma ya. Aa bir daha deneyelim. Dur dur dur. Dur bir daha deneyelim.
753 141. Oo. <laughs> Neymiş? Tamam dayı. Eğer oyundan erkenden çıkmadan bitirirsen büyük ödül seni bekliyor diyor. Bakalım büyük ödül ne olacak? 3x gerek yok abi, 3x'e tamam. Ben neredeyim lan? Oo, ta şeydeyim, alan dışındayım. Oo geliyor. Oo, alan geliyor. Alan vuracak. Wow. Woohoo. <laughs> Tekne var mı? Woohoo. Oh no. Yapma yapma yapma. Oradan da halat varmış. Allah'ım ya. Aa, şurada tekne var. Neyse. Alan az vuruyor. Can can can. Oğlum, alan az vuruyor dedik. Ne oluyor? Alan gittikçe hızlanmaya başladı. Hadi. Bas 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 bas. Jump. Bas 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 bas. Evet, alana şu taraftan devam edebilirim. Biraz daha yavaş gidemez miydin ya? Alo. Evet, oyun sesi güzel çıkıyor, tamam. Hadi alan, hadi. Hadi, hadi bir dur alan. Şuradakini de mi açabiliyorum? Eğer oradakini de açabiliyorsam müthiş olur. Aa, şurada da airdrop var. Airdrop alayım. Tam denizin dibine düşmüş airdrop. Hatta loot box. Mız mız marul mu? Bot ismi olduğu nasıl belli? Oha, denizin içine düşmüş bir de. Bırakırken görmüyorsunuz mu oğlum ya? Yeah. Lan. Oğlum bu nasıl durma? Koş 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 koş. Hadi, hadi. Yumuk Yunus mu? Allah'ım ya, isme bak. Of. Aldım kasabı, ben gidiyorum. Şu farmdaki buradaki kasayı açtık. Şunu da mı açabilirim? O ne? Okey. Al abi. Tam teşekküllü tank indirildi diyor. Ya onları almasaydım. Aa, geliyor tank. Aa, tank burada. Tankı alıp kafayı çekelim. Jump. Hoppa. Şimdi şuraya gidelim abi. Alan dışında olsa bile halledelim onu. Umarım o kutuyu da açabiliriz hemen. Oh no, alan çok vuruyor. Yetişemem abi. Ben gideyim. Alan çok fena vuruyor. Ben onu açana kadar ölürüm. Ya bu yeni gelen arabaların da seslerini düzeltseler ya, ne güzel olacak. İşkence çektiriyor kulağına. Aha, şurada bir tane daha silah. Loot box düşmüş. Tamam, indir loot box. Hadi hadi hadi. Sniper'ı da değiştirelim. Oh, tamam. Şimdi ne alalım? Locus. Deden deden. Tamam. Tam teşekküllü. İki tane loot box'lı silahımız hazır. Şimdi ne yapıyoruz?
Tanka gidiyoruz. Tankı kimse kapmasın, biz alalım hemen. Aha adam. Hey. Man inside. Uf. Adamı biçti biçer döver gibi adı üstünde lan, kasap silahın ismi. Tankı buraya mı indirdiniz lan? Bu ne? Oha. Oh no. Wow. Tanka tabancayla sıkmak ha. Sen çok yanlış yapmak dostum. Sen yanlış yapmak çok. Tamam. Evet. Bu, emülatörde de bu tankı sürmek biraz kabız arkadaşlar. Böyle gaza basarken sağa dönme çalışmıyor bazen. Bak çalışmadı gördüğünüz gibi. <clears throat> Gidelim şuradaki loot'a da konalım. Tamam. Lan yavaş lan. El freni çek. Aha bir keklik daha geliyor. Ne yapıyorsun? İyi gidiyor mu? Kasapla tanıştırayım seni. Bu arada arkadaşlar silahın ismi Chopper. Kasap. Nerede? Şuradan göstereyim bak. Aha bir keklik daha. Dur. Tankla görünüyordu. Oy. Kekliği düz ovada avlamak lazım biliyorsunuz değil mi? Of. Of. Pikachu. Burada bir Pikachu daha var. <clears throat> Onu ben vuracağım. Olmaz. Tamam. Tankımı yaktılar. Tamir edemiyoruz mu ya? Tamam.
Abi niye herkes burada? Ha? Of, hızlı şarjör değiştirme özelliğine bak. Bas abi şunu. Everyone cringe. Bir kişi kaldı ya. Hadi lan neredesin bir kişi? Nerede lan bir kişi? Tankı patlatalım da kimse almasın. Alan geliyor. Oh no. Hop. Miau. Aa, keklik buldum. Hadi bakalım. Next abi, next hadi. Ödül neymiş bakalım. Oo, 11 kill. Oo. Oy, bu da videoya güzel denk geldi. Master 1. Açsaydın keşke onu ya. O silahı çok istiyorum. Şimdi gidip ödüle bakalım, event.
I hope you enjoy the gift.
Evet arkadaşlar, ödülü aldık mı bakalım. Oyunu birincilikle bitirdik. Şuymuş ödül. Bakalım. Zero Flagged. Skin vermişler. Bakalım şuradan skin nerede görünüyor mu? Oo, çok güzel. Yılbaşı ödülü 10 numara oldu. Yılbaşına özel çantamız yok mu? Aa, şunu takalım. <laughs> Çok güzel oldu. Tamam. Evet arkadaşlar, bir Call of Duty videosunun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ha bu arada siz like atın ki bir algoritma elden geçirelim. Algoritmayı gondikleyelim. Bizi de yükseltsinler. <laughs> İnşallah olur. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Yeni videolardan haberdar olmak için. Ondan sonra bildirim çanına tıklayın. Her gün yayın yapıyorum YouTube'da. Onların da bildirimleri gelecek size. Community'den yazıyorum. Community'de ne yazdığıma cevap da yazabilirsiniz. Birlikte haberleşebiliriz oradan.
Community dediğimde topluluk bölümüydü galiba, aynen. Ve YouTube İngilizce kullandığım için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Oyunla kalın.